Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Seri denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve geldik dokuzuncu denememize. Hazırsanız hemen sorulara geçmek istiyorum. İlk sorumuz şu şekilde. Tarihi olay ve tarihi olgu. Bakalım. Tarihi olgu aynı türdeki olayları bir bütün olarak anlatmak için kullanılan bir kavramdır. Olgu olaya göre daha soyut ve geneldir. Belli bir yer ve zaman söz konusu değildir. Olayı olgudan ayıran önemli özellik ise olayın başlangıç ve bitiş tarihinin belli olmasıdır. Bu bilgiler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisinin diğerlerinden farklı bir özelliğe sahip olduğu söylenebilir? Bakalım şimdi şıklarımıza. A şıkkına baktığımızda Türkiye'nin çağdaşlaşması uzun bir süreyi kapsadı değil mi? O yüzden olgudur. Eledik. Dur elemeyelim. Diğerlerine bakalım. Sonra ne çabuk eledik ya. Milliyetçilik akımının yayılması. Uzun bir süreyi mi kapsadı? Uzun bir süreyi kapsadı. Olgudur değerli arkadaşlarım. Teknolojinin gelişmesi yine aynı şekilde uzun bir süreyi kapsadı. Olgudur. Türklerin İslamiyet'i benimsemedi. Benimsemesi kısa sürede mi gerçekleşti? Tabii ki değil. Uzun süreyi kapsadı. Olgudur. İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması bin dokuz yüz otuz dokuz yılıdır. Bu tarihi olaydır değerli arkadaşlar. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. Şimdi eleyebiliriz. Geldik diğer bir sorumuza. Bakalım. Türkler Uygurlara kadar konar göçer bir yaşam tarzını benimsemiş, yaylak ve kışlaklarda yaşamlarını sürdürmüşlerdir. Bu yaşam tarzının Türklerle ilgili aşağıdakilerden hangisini zorlaştırdığı söylenemez. Yerlerinin ve sayılarının tespit edilmesini zorlaştırır mı? Zorlaştırır değerli arkadaşlar. Farklı Türk, farklı kültürlerle olan etkilerinin ortaya çıkarılmasını da zorlaştırır. Çünkü aynı yerde kalmıyorlar. Doğrudur. Yerleşik hayat kültürünün geliştirilmesini zorlaştırır. Sürekli göçebe oldukları için. Tamamdır. Kalıcı mimari eserlerin bırakılmasını zorlaştırır. Zaten diyor ki Uygurlara kadar konar göçer bir yaşam var. E şıkkına baktığımızda farklı coğrafyalara göç edilmesini zorlaştırmaz. Farklı farklı yerlere gidebilirler. Cevabımız E şıkkı. Geldik kavram sorusuna. Yapalım. Tamamdır. Yukarıdakilerden hangisinin açıklaması karşısında yanlış olarak verilmiştir? Ribat, Karahanlıların askeri ve ticari ihtiyaçlar için inşa ettirdiği yapılar. Yani Karahanlıların kervansaraylarına verdikleri isimdir. Bu doğrudur. Divan-ı Mezalim, başkanlığını hükümdarın yaptığı yüksek mahkeme yani anayasa mahkemesi. Tamamdır. Muhtesip, çarşı ve pazarların denetlenmesinden sorumlu görevliydi. Zabıta diyebiliriz buna. Mülk toprak, gelirleri devlet memurlarına bırakılan arazi, bırakalım. Cihan hakimiyeti dünyaya egemen olma idealidir. Doğrudur. Dünya hakimiyeti. Ancak mülk topraklar sevgili arkadaşlarım kişiye ait topraklardır. Cevabımız D şıkkıdır. Gelirleri devlet memurlarına bırakılan zaten tımar sistemi ile alakalı bir durum olacaktı o. Hani tımar sisteminde gelirler, e, vergiler kimlere bölüşülüyordu? Asker ve memurlara değil mi? Geldik Hazreti Ömer dönemine.
Hazreti Ömer döneminde İslam Devleti'nin sınırlarının genişlemesi sonucunda ortaya çıkan teşkilatlanma çalışmalarına gelişmelerinden hangilerini örnek gösterilebilir? Divan teşkilatının kurulması. Eğer sınırlar genişlemişse teşkilatlanmaya ihtiyaç duyarız. O yüzden divan bunun için gerekliydi. Beytülmal hazinesinin oluşturulması. Beytülmal devlet hazinesi demek. Sınırlar genişledikten sonra bu da oluşturuldu. Arapçanın resmi dil kabul edilmesi Emeviler dönemine tekabül etmektedir. Cevabımız C şıkkıdır değerli öğrencilerim. Geldik yol sorusuna. Yukarıdaki ticaret yollarından hangilerinin kontrolünün Türk İslam devletlerine geçmesi Avrupalıların yeni ticaret yolları arayışına girerek coğrafi keşifleri gerçekleşmelerine neden olmuştur? Yani on beşinci yüzyıldan sonrasına gideceğiz. Kürk yolunu eleyelim mi? Eleyelim çünkü Kürk yolu daha eski zamanları kapsıyor. İpek yolunu bırakalım. Kral yolu da keza aynı şekilde ilk çağda olan bir yoldu. Tamamdır. Baharat yolu sevgili arkadaşlarım, İpek ve baharat yolları Osmanlı Devleti'nin eline geçtikten sonra Avrupalar, Avrupalılar neye yönelmişlerdi? Tabii ki coğrafi keşiflere. O yüzden cevabımız burada ne olacaktır? D şıkkı olacaktır. Anladık değil mi? Geldik diğer bir soruya şimdi. Bakalım. Diğer soruya baktığımızda bin sekiz yüz yetmiş sekiz tarihli Berlin Antlaşması'nda yer alan maddelerinden hangilerinin Osmanlı sınırlarının daralmasında doğrudan etkili olduğu söylenebilir? Sevgili arkadaşlarım, sınırlar nasıl daralır? Toprak kaybı olursa değil mi? Bakalım şimdi. Osmanlı Devleti savaş tazminatı ödeyecek. Herhangi bir toprak kaybı olmadığı için ilk öncülü eledik. Şıklar arasına bakalım. Gitti, gitti, gitti. Yükümüz hafifledi. Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız olacaktır. Toprak kaybettik mi? Kaybettik. Bırakıyoruz bunu. Osmanlı Devleti Girit ve Ermenilerin yoğun olarak yaşadığı yerlerde ıslahat yapacak, herhangi bir toprak kaybı olmadığı için üçüncü, üçüncü öncülü de eledik. Cevabımız burada B şıkkıdır. Geldik. Bu soruya dikkat etmenizi istiyorum. Ö S Y M böyle soruları çok ama çok sever. O yüzden dikkat etmemizde fayda var değerli arkadaşlarım. Umarım karıştırmazsınız. Hepsi hakkında sizlere bilgiler vereceğim zaten. Osmanlı Devleti'nde her birinde tek bir cins ticaret maddesinin toptan satışının veya dağıtımının yapıldığı kapalı pazar yeri aşağıdakilerden hangisidir? Yani tek bir cins mal nerede satılıyor? İmaret, yani imarethaneler yoksullar için açılan yerlerdir. Bunu direkt eledik. Külliye hayır kurumlarıdır değerli arkadaşlarım. Yani ca-, e, sebil gibi, medrese gibi, camilerin yanında açılan yerler gibi düşünün ya. Hayır kurumları. Tekke ve zaviye dini eğitimin verildiği yerlerdir ya da tarikatların toplandığı yerlerdir. Bedesten, bedenden siz e, alın sevgili arkadaşlarım. Bedesten ne demek? E, değerli mücevherlerin satıldığı yerlerdir. Değerli mücevher ve kumaş. Bedenden siz onu hatırlarsınız. Ancak tek bir cins malların satıldığı yer kapandır. Yani kapanhanı. Cevabımız D şıkkı. Umarım bedesten de düşmediniz.
Geldik milli mücadeleye şimdi. Bakalım. Burada biraz yorum yapmanız lazım. T B M M Lozan Barış Konferansı'na İstanbul hükümetinin de çağrılması sonucu çifte davetiyeye olan tepkinin rüzgarından yararlanarak saltanatı kaldırmıştır. Ancak yapılan açıklamada Cumhuriyet'ten hiç söz etmemiş ve halifeliğin gerekliliğini savunmuştur. Bu durum aşağıdakilerden hangisine kanıt olarak gösterilebilir? Saltanat kaldır, saltanat kaldırılmış ancak halifeliğe dokunulmamış. Buradaki amaç ne olabilir? Halifeliğin kaldırılmasının gerekli olduğuna hayır, zaten halifeliğin gerekliliğini savunmuştur. Laik ve demokratik hayatın iş, istenmediğine böyle bir yorum yapamayız. Sonraki süreçlerde böyle bir yaşama geçilecekti. T B M M'nin iç politikada ihtiyatlı davrandığına bunu bırakalım. Çok partili hayat denemelerinin başladığına şimdi başlamamıştır. Çok, çok partili hayat bin dokuz yüz yirmi dört yılında başlayacaktı. Zaten başarısız olacaktı. Padişahın anlaşma devletlerine sığındığına saltanat kaldırılmıştır zaten. Böyle bir yorum yapamayız. Diyor ki saltanatı kaldırdık ama cumhuriyetten ve halifeliğin gerekliliğinden, Cumhuriyetten bahsetmeyeceğiz ve halifenin gerekliliğinden bahsedeceğiz demişlerdir. Çünkü ne yapmanız lazım? İlk önce iç politikayı toparlayacaksınız ki sonra dış politikaya yöneleceksiniz. Cevabımız C şıkkı. Geldik bir diğerine. Ne diyor? Laiklik ilkesinin temel prensip olarak kabul edildiği bir ülkede aşağıdakilerden hangisinin görülmesi beklenir? Laiklik ne demekti? Din ve vicdan hürriyetiydi değil mi? Din ve devlet işlerinin ayrı yürütülmesiydi. Bakalım, kanunların toplumun dini inançlarına göre şekillenmesi, bu görülmez. Görülmesi beklenmez sevgili arkadaşlarım. Milletvekillerinin inandığı dine göre yemin etmesi, hayır, bu da laiklik, laikliğe terstir. Çocukların dinsel tercihlerinde devletin etkili olması laikliğe terstir. Eledik. Dinin siyasi söylemlere alet edilmemesi, bırakalım mı? Bırakalım. Din adamlarının toplumda ayrıcalıklı bir konumda olmaları tam tersidir sevgili arkadaşlarım, laikliğe terstir. Ancak din ile siyasetin birbirinden ayrılması neye girer sevgili arkadaşlar? Laikliğe girer. Cevabımız D şıkkıdır. Söylenebilir. Geldik diğer bir soruya. Anahtar kelimelerimiz zaten biliyorsunuz. Atatürk onuncu yıl nutkunda Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlik içerisinde güçlükleri yenmesini bilmiştir. Sözleriyle aşağıdaki ilkelerden hangisinin özelliğini vurgulamıştır? Arkadaşlar, değerli arkadaşlarım, iki gözümün çiçekleri, canımın cananları. Anahtar kelimelerimiz ne? Türk diyor Mustafa Kemal. Bak Türk diyor. Türk diyor. Milli birlik ve beraberlik diyor. Türk, Türkçe, Türkiye gördüğünüz yerde cevabımız neydi? Milliyetçilik. Bu kadar ya. Eminim sınavda da böyle yapacaksınız. Diğerleri hakkında birazcık küçük küçük bilgiler vereyim sizlere. Devletçilik kalkınmayı esas alır.
Değil mi? Devletçilik kalkınmaya esas alır. Özellikle bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik buhranından sonra devletçilik ön plana çıkacaktı. Laiklik din ve vicdan hürriyetini esas alır. Bir önceki soruda zaten onun hakkında konuştuk. Akıl ve bilimi esas alır. İnkılapçılık dinamizmi esas alır. Değil mi? Muasır medeniyet seviyesini esas alır. Yeniliği esas alır. Cumhuriyetçilik ulus iradesi, ulus egemenliği, seçme ve seçilme, çok partili hayatı esas alır değerli arkadaşlarım. Örneğin kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi cumhuriyetçilikle ilgilidir. Cevabımız burada milliyetçiliktir. Umarım full çıkarmışsınızdır. Beğenmeyi unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda T Y T denememiz olacak. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.